Milattan önce 600'lü yıllarda Babil'in sarı sıcağında dünyanın en kudretli adamı Kral II. Nebukadnezar çaresizdi. Çok sevdiği karısı Kraliçe Amitis, geldiği ülkenin yemyeşil dağlarına duyduğu hasretle günden güne soluyordu. Düz ve kurak Babil ona bir hapishane gibiydi. Kral, aşkı uğruna imkansız bir emir verdi.
Çölün ortasına, gökyüzünde asılı duran bir orman kurun.
Bu sadece Babil'in asma bahçelerinin yapılışına dair en bilindik kısımdır. Ama size yapılan derin araştırmalar sonucu ulaştığımız diğer bilgileri de aktarmak istiyoruz. Hazır olun. Babil Kralı II. Nebukadnezar, dünyanın hakimiydi. Orduları yenilmez, hazineleri sınırsız, şehri ise bir cennetti. Ama onun gözünde bir eksik vardı. Bir gece sarayının en yüksek balkonuna çıktı. Aşağıda uyuyan şehrine değil, yukarıda parlayan yıldızlara baktı. Ve o an yeleğine o zehirli tohum düştü. Kibir. Kendi kendine fısıldadı.
Ben yeryüzünün tanrısıyım. Ama bu yetmez. Gökyüzündeki tahtın sahibini de görmeliyim. Onunla göz göze gelmeliyim.
Ertesi sabah baş mimarını çağırdı. Adamın gözlerinin içine bakarak tarihin en tehlikeli emrini verdi.
Bana bir kule yapacaksın. Ama bu kule şehre tepeden bakmak için değil, Tanrı'nın kapısını çalmak için olacak. Öyle yükselecek ki en tepesine çıktığımda bulutlar ayaklarımın altında halı olacak.
Halk korkuyordu. Rahipler, "Yapma ey kral, bu bir meydan okumadır, gazaba uğrarız" diye yalvardı. Ama Nebukadnezar'ın kulakları sağırdı. İnşaat başladı. Kule yükseldikçe Babil'in üzerine tuhaf bir gölge düştü. Her kat çıkıldığında sanki gökyüzü biraz daha kararıyor, rüzgarlar sanki "gelmeyin" dercesine daha sert esiyordu. Yıllar sonra o gün geldi. Kule bitmişti. Nebukadnezar titreyen bacaklarına rağmen en tepeye, o mavi tapınağa tırmandı. Artık kuşların bile uçamadığı bir yükseklikteydi. Aşağıdaki insanlar karınca gibi görünüyordu. Ciğerlerini yakan o ince havayı soludu. Kral elindeki altın yayı kaldırdı. Gözlerini kararan gökyüzüne dikti. Şimşekler çakarken haykırdı.
İşte geldim. Yerin krallığı bendeydi. Şimdi göğün krallığına ortağım. Neredesin?
Efsaneye göre o an gök gürledi. Ama bu sıradan bir gök gürültüsü değildi. Bir cevaptı. Kralın oku gökyüzüne saplanamadı ama gökyüzü Babil'in kalbine indi. Bir anda kulenin dibindeki binlerce işçi birbirlerine baka kaldı. Biri tuğla ver diye bağırdı, diğeri ona boş gözlerle baktı. Öbürü harç getir dedi, diğeri anlamadı. Tanrı kuleyi yıkmak yerine daha büyük bir ceza vermişti. İletişimi kesti. Aynı dili konuşan o devasa kalabalık bir anda birbirine yabancı oldu. Kibirle yükselen kule anlaşmazlığın gürültüsüyle sessizliğe gömüldü.
Nebukadnezar Tanrı'ya ulaşmak istedi ama elinde kalan tek şey yarım kalmış bir harabe ve dağılmış bir halktı. Çünkü insan ne kadar yükseğe çıkarsa çıksın gökyüzü her zaman ulaşamayacağı kadar uzak kalacaktı. Peki gelelim bu devasa yapının zamanın şartları ve teknolojisiyle nasıl yapıldığına, hangi tekniklerin kullanıldığına. Kulağa pek inandırıcı gelmiyor, değil mi? 90 metre yüksekliğinde taban alanı yaklaşık 9 dönüm olan bir yapının zamanın şartlarında yapılabilmesi, iç dolgunun kusursuz yapılması, döşeme sisteminin kurulmaması, özellikle vinç ve araç kullanımı olmadan bu yapının tamamlanabilmesi. Tarih kitapları ona Babil Kulesi der. Ama Sümerler ve Babilliler ona teknik bir isim vermişti. Etemenanki. Yani cennet ve yeryüzünün temel evi. Bu sadece bir kule değil, mükemmel bir zigurat yani kademeli piramit projesiydi. Mimarların önünde korkunç bir sorun vardı. Babil bir alüvyon ovasıydı. Ne gökdelen dikecek sağlam bir kaya zemin vardı, ne de inşaat yapacak taş ocakları. Peki taşsız bir arazide 90 metre, yaklaşık 30 katlı bir bina yüksekliğe nasıl çıkılabilirdi?
İlk incelenecek kısım malzeme bilimi. Taş yerine tuğla, harç yerine zift. Kutsal metinlerde bile geçen o ünlü teknik devrim burada başladı. Mühendisler yerel kili kullanarak iki tür yapı bloğu ürettiler. Çekirdek dolgu, güneşte kurutulmuş kerpiç. Kulenin iç kısmı milyonlarca adet güneşte kurutulmuş kerpiçten oluşuyordu. Bu yapının ana kütlesini oluşturuyordu. Dış kabuk, fırınlanmış tuğla. Kerpiç suya dayanıksızdı. Bu yüzden mimarlar dış cepheyi korumak için yüksek ısıda fırınlanmış, sert ve camsı tuğlalar ürettiler. Bu modern binalardaki cephe kaplaması mantığının atasıydı. Ve en kritik bileşen zift, bitüm. Babil'in yakınlarındaki doğal kaynaklardan elde edilen siyah, yapışkan petrol türevi zift harç olarak kullanıldı. Bu madde hem tuğlaları birbirine inanılmaz bir güçle bağlıyor hem de yapıyı yağmura karşı izole ediyordu. İkinci kısım statik ve yapısal tasarım. Kule düz bir çubuk gibi değil, ağırlık merkezini korumak için kademeli olarak tasarlandı. Taban oturumu 91 metreye 91 metrelik devasa kare bir taban üzerine oturtuldu. 7 katlı yükseliş. Yapı yukarı çıktıkça daralan 7 devasa terastan oluşuyordu. Bu kademeli yapı, setback, devasa ağırlığın zemine daha dengeli yayılmasını sağlıyordu. Havalandırma kanalları. İçerideki milyonlarca ton kerpiç zamanla nemlenip çürümesin diye yapının derinliklerine uzanan hava kanalları ve drenaj delikleri weeper holes bırakılmıştı. Bu o dönem için inanılmaz bir yapı fiziği bilgisiydi. Son kısım zirve, Mavi Tapınak. En üstteki 7. kata ulaşmak için devasa rampalar ve merdivenler yapıldı. En tepeye ise Sahra adı verilen bir tapınak inşa edildi. Arkeolojik verilere göre bu tapınağın tuğlaları lapis lazuli renginde, parlak mavi sırlanmıştı. Güneş vurduğunda çölün ortasında masmavi parlayan bu zirve, gökyüzünün yeryüzüne inmiş bir parçası gibi görünüyor, kilometrelerce öteden fark ediliyordu.
Yapım esnasındaki en can alıcı kısım ise asma bahçelerini sulamak için suyun nasıl yukarıya taşınacağı. Mühendislik dehasını ortaya koyan en teknik kısım burası. Arkadaşlar, bir binayı yapmak zordur ama bir dağın tepesine her gün 37 bin litre suyu hiç elektrik kullanmadan çıkarmak, işte bu imkansızdır. Babil mühendisleri bunu başarmak için tarihin ilk sürekli akış motorunu icat ettiler.
Arşimet Vidası. Tarihi değiştiren icat. En büyük sürpriz burada. Bu teknolojiyi Arşimet'in bulduğu sanılır. Ama Babil bahçeleri Arşimet'ten 300 yıl önce yapıldı. Mekanizma. Devasa bir palmiye kütüğünün içi oyuluyor ve içine sarmal, vida şeklinde kanatlar yapılıyor. Bu kütük suya eğimli bir şekilde daldırılıyor. Çalışma prensibi. Yukarıdaki köleler bir kolu çevirdiğinde vida dönmeye başlıyor. Su, vidanın kanatları arasında hapsolup sanki bir merdiveni tırmanır gibi yukarı çıkıyor. Şaşırtıcı detay. Tek bir vida yetmiyor. Zincirleme vida sistemi kurmuşlardı. Bir vida suyu birinci terasa taşıyor. Oradaki havuzdan başka bir vida alıyor, ikinci terasa taşıyor. Su elden ele geçer gibi vidalardan geçerek zirveye ulaşıyor. Kova zinciri, Paternoster kompası. Bazı arkeologlar, özellikle Ninova'daki bulgulara dayanarak daha farklı bir sistem olduğunu iddia ediyor. Bu sistem çok daha gürültülü ve endüstriyel. Sistem, iki dev çark düşünün. Biri nehir seviyesinde, biri en tepede. Bu iki çarkın arasına gerilmiş devasa bir zincir var. Teknik, zincire yüzlerce deri kova bağlanmış. Aşağıdaki çark döndükçe kovalar nehre dalıyor, suyu alıyor, yukarı çıkıyor ve tepedeki çarktan dönerken suyu havuza boşaltıyor. Kritik sayı. Bu sistemin durmaması için yüzlerce kölenin vardiyalı olarak 7/24 çarkları çevirmesi gerekiyordu. Bahçe değil, aslında devasa bir fabrikadan bahsediyoruz. İzolasyon mucizesi, sandviç tekniği. Bu inşaat mühendislerini şaşırtacak en teknik detay. Normalde tonlarca su ve ıslak toprak o binayı bir ayda çürütüp yıkardı. Babil mühendisleri suyu tutmak için modern çatı izolasyonu mantığını kullandılar. Zemin katmanları iş sırasıyla şöyledir. Alttan üste doğru. 1. Taş bloklar, ana taşıyıcı zemin. 2. Bitüm ve hasır. Sazlıklardan yapılan hasırlar seriliyor ve üzeri kalın bir zift tabakasıyla kaplanıyor. Su yalıtımı. 3. Çift kat tuğla. Üzerine pişmiş tuğlalar örülüyor. 4. Kurşun levhalar. En pahalı katman. İşte sır bu. Tuğlaların arasına erimiş kurşun dökülüyor veya kurşun levhalar seriliyor. Bu nemin aşağı sızmasını %100 engelliyor. 5. Toprak. En üstte ağaçların kök salabileceği kadar kalın bir toprak tabakası.
Peki daha sonra ne oldu dersiniz? Kulenin yıkılışı sadece dillerin karışması efsanesiyle olmadı. Bir geri dönüşüm süreciyle gerçekleşti. Yüzyıllar sonra Büyük İskender Babil'e geldiğinde kule harabe halindeydi. Onu onarmak istedi ama statiği o kadar bozulmuştu ki önce tamamen yıkılması gerektiğine karar verdi. İskender aniden ölünce proje yarım kaldı. Çevre halkı evlerini yapmak için kulenin o değerli fırınlanmış tuğlalarını birer birer söktüler.
Bugün Babil Kulesi'nin yerinde sadece su dolu devasa bir hendek, yani temel izi var. İnsanlık tarihinin en büyük mimari meydan okuması başka binaların duvarlarında yaşamaya devam ediyor. Bugün arkeologlar Babil'in kalıntılarını defalarca kazdılar. Sarayın temellerini, Babil Kulesi'nin izlerini buldular. Ama asma bahçelere dair tek bir kesin iz bile bulunamadı. Kimi tarihçiler Fırat Nehri'nin yatağının değişip bahçeleri yuttuğunu söyler. Kimileri depremlerin onu yerle bir ettiğini. Bazıları ise daha büyüleyici bir ihtimal üzerinde durur. Belki de bu bahçeler antik yazarların ve şairlerin hayal gücünde yarattığı hiç var olmamış bir rüyaydı. Ya da Kral Nebukadnezar aşkını öyle gizli bir yere inşa etmişti ki binlerce yıl sonra bile kimse o mabedi kirletemedi. Gerçek ne olursa olsun Babil'in asma bahçeleri taşa ve toprağa değil, tarihin hafızasına aşkın neleri inşa edebileceğinin kanıtı olarak kazındı. Tarihin tozlu sayfaları arasında taşların ve toprağın sakladığı daha binlerce sır var. Eğer siz de benimle birlikte geçmişin mühendislik harikalarını ve o yapıların ardındaki insan hikayelerini keşfetmeye devam etmek istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sırada hangi antik yapının gizemini çözelim? Mısır piramitleri mi yoksa İskenderiye Feneri mi? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Tarihlerle kalın.